Süreç bir kıyamet süreci var mı? Elbette ki kıyamet sürecine start verilmiştir. Ee, Hazreti Muhammed Peygamber Efendimizle o start verildi. Çünkü benim ve ben ve ümmetim mahiyetinde hadisleri var. İkindi sonrasının güneşi gibiyiz diyor yani. Dünyanın çoku gitti, azı kaldı mahiyetinde. Elbette ki ama bu şu demek değildir. Kıyamet on sene sonra mı kopacak? Onu hiç kimse bilemez Allah'tan başka. Biz oturup kıyameti beklemeyeceğiz. Kıyametten önce ortaya çıkacağı ifade edilen ve çoğu da doğrusu gerçekleşmiş olan ve çoğu da onaylanmış olan hadiseleri gözlemleyerek kendimize bir ders alacağız ve kıyametin alameti sayılan şeylerin içinde olmamaya gayret edeceğiz. Emanet zayi edilecek, kötülükler yayılacak, içki de çeşitlenecek, değişik adlar verilip içilecek gibi yığınla şey var kıyametin alametleri içerisinde. Delikanlı, siz ümitli olunuz, ümit var olunuz, kendinizi e, hazırlama, kendinizi eğitmeye çalışınız, iyi şeyler yapmaya çalışınız. Kıyametle şu anda meşgul olmayınız. Zamanı gelince elbette ki Allah kıyameti gönderecektir, kıyamet kopacaktır. Ee, e, korona virüsü veya diğer virüsler, bugün korona, yarın başka bir virüs çıkacak. Yani sona ermiş değildir, sona da ermeyecek. Onun için kendinizi bunlara çok da e, kendinizi bunlara teslim etmeyin. Kendinizi korkuya teslim etmeyiniz. Güçlüsünüz çünkü kitabınız var, Allah'ın kitabı Kur'an var, aklınız var, vicdanınız var, eğitmenleriniz var. En büyük eğitmen, en büyük öğretmen Muhammed Mustafa'nız var Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.